6502 sayılı tüketicinin korunması hakkında kanun kapsamında taksitli satış sözleşmelerinde önemli düzenlemeler yapılmıştır. Taksitle satış sözleşmesi yazılı olarak kurulmadıkça geçerli olmaz. Geçerli bir sözleşme yapmamış olan satıcı veya sağlayıcı sonradan sözleşmenin geçersizliğini tüketicinin aleyhinde olacak şekilde ileride süremez. Burada değerli tüketicilerimiz muhakkak hani kredi kartı çekiyorum, işte ben taksit sayısını burada belirliyorum olayı maalesef geçersizdir. Bir sözleşme kurulması bu konuda çok önemlidir. Sözleşme varsa belge vardır, ispat vardır. Çünkü mahkemeler duygusal alanlar değildir, belgeyle kararlar verir. Tüketici cayma hakkına sahip midir? Burada bir diğer önemli husus da tüketicinin cayma hakkıdır. Kanun tüketici 7 gün içinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve cezai şart ödemeksizin taksitle satış sözleşmesinden cayma hakkına sahiptir. İade etmeyi düşünüyorsanız mutlak bir gözden geçirmenin ötesinde kullanmamış olmanız lazım. Satıcı cayma süresi içinde malı tüketiciye teslim etmişse, tüketici malı ancak olağan bir gözden geçirmenin gerektirdiği ölçüde kullanabilir. Aksi takdirde tüketici cayma hakkını da kullanamaz. Yani taksitli satış sözleşmesi bir eğitim kursu, dil kursu, spor salonu ve çok yaygın olarak ev eşyası, züccaciye, mobilya alımlarında kullanılabilir. Öyle ki otomobil alsanız, konut da alsanız teslimden 7 gün içerisinde cayma hakkınız vardır. 6502 taksitli satış sözleşmeleri cayma hakkı madde 7 ve 1. fıkrası şöyle söylüyor. Tüketici 7 gün içinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve cezai şart ödemeksizin taksitli satış sözleşmesinden vazgeçme hakkına sahiptir. Sözleşmede taksitler muhakkak belirlenmeli sevgili tüketiciler. Diyelim bakın size çok bir orijinal bir şey söyleyeyim. Bir marangoza gittiniz, özel bir sipariş verdiniz ve taksitli sözleşme yaptınız. Bakın sözleşme çok önemli. Özel sipariş olsa dahi 7 gün içerisinde cayabilirsiniz. Satıcı şöyle diyebilir.
Sen nasıl cayarsın? Sözleşmemiz var, borçlar kanunu var, ticaret kanunu var. Sen bundan vazgeçemezsin. 6502 tüketicinin korunması hakkındaki kanun çeşitli hükümler madde 83, birinci fıkra ve ikinci fıkralar bu kanunda hüküm bulunmayan hallerde, yani genel hükümler uygulanır. Yani bu kanun üzerinde hüküm kurulamaz der. İşte Borçlar Kanunu diyor ki şunlar şunlar yazmış. İşte ticaret kanununda şu vardır, aramızda sözleşme vardır. İşte bu bir eser sözleşmesidir, bundan cayamazsınız. Borçlar Kanunu 6502 yasa, tüketici yasası diyor ki bunun üzerine hüküm kuramazsın kardeşim. Diyeceksiniz ki ya satıcıya özel bir sipariş yapılmış, sözleşme yapılmış. Satıcı basiretli olacak. İşini sağlama bağlayacak. O onun sorunu. Bu da bizim sorunumuz. Kredi kartı çekmeleri yeterli değil. Muhakkak bir sözleşme kurmaları çok önemlidir.